Sen ne yapıyorsun öyle? Elindeki işe odaklansan çok iyi olur. Dansı düşünmeyi bırak ve aklını işine ver ki işini doğru dürüst yapasın, tamam mı? Dans etmek zorunda olsaydın Tanrı hepimizi buraya göndermezdi. Ev işlerinin yanı sıra geleneklere de uymaya çalışın. Bir şeyler ters giderse Viplav bize yardım etmek için hep burada olmayacak. Lütfen bunu anlayın.
Kızım Lakshmi, kalk. Yarışmaya iki saat kaldı kızım. Hadi, işine bak.
Sahi mi İndrani teyze?
Sen ne yapıyorsun sen abla?
Dulari, bunun üzerine çok düşündüm ve bence Viplav bu konuda gerçekten haklı. Korkularımızla savaşmamızın zamanı geldi artık. Bizler hayatımızı terk edelim diye dul kalmadık ki. Mutluluğumuzu ve mutlu yaşama hakkımızı elimizden alan aslında toplumun ta kendisi. Artık hakkımızı ve mutluluğumuzu bu toplumdan geri istemek zorundayız. Bunun için savaşmalıyız, yoksa acı çekmeye devam edeceğiz. Lakshmi'nin yaptığı kesinlikle yanlış değil. Gulari o, o yapacağı dans aracılığıyla insanlara ve hayata olan bağlılığını ve sevgisini göstermek istiyor. Onu bugün durdurursam hayatı boyunca ev işleri yapmaya mahkum olacak ve başka bir şansı daha asla olmayacak. Bunun olmasına izin vermeyeceğim. Burada kimsenin üzülmesini ve isteklerinden vazgeçmesini istemiyorum. Lakshmi, git ve hayatını yaşa. Uzun zamandır dilediğin şeyi yap kızım. Al hadi. Dhaani, Süverna, siz de onunla gidin.
Peki İndrani teyze.
Hayır teyzeciğim, ben gitmeyeceğim. Annem bana izin vermiyor. Ama sana yardım etmesi için Tanrı'ya bolca dua edeceğim. Git hadi.
Git kızım.
Burası benim tezgahım. Gel anne. Bütün bunlara bir bak. Hepsini kendim dekore ettim. Dün el işlerinin çoğunu sattık. Bu yüzden bugün boş görünüyor.
Çok iyi yapmışsın Viplav.
Sağ ol.
Benden de para kabul etmiyorsun oğlum. O halde ben de dükkanınızdan sizin yaptığınız bir şeyleri satın alayım.
Bu harika olur büyük baba.
Evet, hem de büyük anneni çok mutlu eder oğlum.
Ben sana hemen bir şeyler getireyim.
Çok güzel. Bunu da ver, şunu da, şunu da, şunu da, şunu.
Tabii ki. Buyur.
E, bunu da, bunu da. Evet. Ve ücreti.
Babaannem bunu çok sevecek. Ona bunun benden olduğunu söyle.
<laughs> Tabii tabii, kesinlikle söylerim. <laughs> Buyur.
Büyük baba bu çok fazla. Hepsine bu kadar yeter işte. Bunu geri al.
Hayır, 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 hayır. Bana şunu ver. Evet, evet, şunu. Güzel, evet. Güzel.
Pekala. Burada hala çok var. iki yüz rupiyi sana geri vereyim.
Aa, torunum özgüveni yüksek bir adam. Beni dinlemeyecek.
Lütfen babaanneme bunun onun için olduğunu söyle.
Tabii.
Arkadaşlar, sabırsızlıkla beklediğimiz dans yarışması on beş dakika sonra başlayacak. Sizlerden buraya gelmenizi ve en kısa zamanda yerlerinizi almanızı rica ediyorum.
Hadi geç kalıyoruz, yürü.
E, tamam tamam.
Tüm adımları hatırlıyorsun değil mi?
Evet hatırlıyorum ama sanırım biraz gerginim.
Merak etme, bugün bizi kimse durduramaz. Tanrı bize böyle bir fırsat verdi. Bu yarışmayı kazanacağız. Gidelim hadi.
Şuna bak.
Aa! Ah! Suvarna! Aa!
Rajlakshmi.
Aa!
İşte şimdi eğlence başlıyor. Artık kızlarımız dans edemeyecek. <laughs> Zaten dans etme ihtimalleri çok azdı. Bugünkü bu olayla dans etme şansları asla kalmadı.
Ah!
Ah! Ah!
Zavallı Bay Viplav. <laughs> Bir süre daha sığınma evinde kalman gerekecek. Bundan büyük babam bile çok rahatsız olacak. Tanrı'ya şükür.
Gir. Dikkatli ol. Bacağına çok fazla baskı yapma, olur mu? Dikkat et.
Olamaz, ne oldu böyle?
Dulari anne onu bir yere oturttu. Ayağı yaralandı.
E, dikkat et. Ah, çok kötü kanıyor. Söyle kızım, bu nasıl oldu?
Bir motosiklet geldi. Bizi arkadan çarptı.
O adam bütün çabalarımızı boşa harcadı. Artık yarışmada dans edemeyeceğiz. Ne yapacağız? Şimdi kim dans edecek? Kim dans edecek bizim için?
Arkadaşlar, uzun ve heyecanlı bekleyişimiz sona erdi. Hepinizden hemen yerlerinize oturmanızı ve sessizce gösterinin başlamasını beklemenizi rica ediyoruz. Bu yarışmanın ilk takımı Banaras Dans Grubu. Şimdi huzurlarınıza çıkacak ve danslarını sunacaklar. Lütfen onları kocaman bir alkışla karşılayın.
Ekibiniz henüz gelmedi. Lütfen onlardan burada olmalarını isteyin. Zaman kalmadı.
Dani, bir şey diyeceğim.
Hı?
Benim yerime dans eder misin?
Fena yaralandın ama yine de dansı düşünüyorsun.
Dinle Dani. Bunun için ne kadar çok çalıştığımızı biliyorsun. Ama bu sakatlıktan dolayı ben dans edemeyeceğim. Ben çok talihsizim. Ama hepimiz talihsiz olamayız. Bak, harika bir fırsatımız var. Bu benim hayalimdi. Sen de farkındasın. Bu fırsatı nasıl kaçırırız? Üstelik Indrani teyze bile kabul etti. Bu hayallerimizi gerçekleştirmek için bir fırsat. Dani, kazadan sonra bu yarışmaya eğer katılamazsak insanlar bizi uğursuz olarak görecek. Herkesin yanıldığını kanıtlamanı istiyorum. Dani, lütfen bizim için, iyiliğimiz için lütfen.
Ama
Aa, Dani. Evet Dani, Rajlakshmi doğru söylüyor. Hayatta ilk defa kendimizi kanıtlamak için bir şansımız oldu, değil mi? Hayat bize bir daha bu fırsatı vermeyecek Dani.
Bir düşün Dhaani. Viplav bize sürekli yardım edip duruyor. Eğer gitmezsek kendini kötü hissedecek. Çabalarının boşa gitmesine izin vermemeliyiz. Benim mutluluğum için yap. Bunu herkesin mutluluğu için yap.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.